Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben tanıyamadım abla, tanıştırsana.
Ben Fadime'nin.
Ha, Fadime'nin
Ay, dut ağacını kim dikmiş?
Evet.
Merhaba. Hoş bulduk. Ali abi, köy sakini. Dikmiş kaç yıl olmuş acaba? He, Allah razı olsun. Hayattaysa Allah selametlik versin. Ölmüşse Allah rahmet
Amin.
Mehmet Bey, izniniz var mı?
etsin. Gider geliriz şu dut ağacından dut yeriz.
Resminizi çekebilir miyiz? Bugünün bir anısı var bizde de o açıdan.
Ha, hadi geçelim hadi.
Yani bir çekebilir miyiz? Tamam oğlum, bu hanımların resminde
Şu anda videoda zaten.
Karma çek şöyle.
Gel olmayacağız bir yere.
Kar, karım.
Hadi göstersin.
O, ha olmazsa.
Gelin çocuklar.
Ne güzel bir iş olmuş, ne güzel bir hayır yapmış.
Gölgesi yeter ya.
Hem herkes, evet. Hem herkes gelip yiyor.
Balığı. Yazın için çok iyi yani yazın.
Evet.
Hem gölgesinden faydalanıyorlar.
Bizden de çeker bu Ha bunlardan da götürdük. Bak şuralardan.
Gölgesinden mi geçiyor?
Buralar hep dolmaydı ya. Bak sıyırdık
Bu mu?
Evet.
Yok, oradan gel.
kırma taş o çarşaftan.
Çamur.
Buralardan şeye sefer yapılır mı? Ya.
Rahmetli babam niye bizi böyle yaptı?
Komşular gel.
Elin adamı depoyu yirmi metreden elli metreden balast getirir.
He.
Biz illa bir kilometreden aşağı yok.
He, şimdi öbür adam orada dinamit vuruyor.
E.
Taşı oraya dökülüyor. Biz şuraya dinamit atıyorduk. Bir kısmı dereye gidiyordu taş.
He.
Ya.
Yani öyle imrenir durduk ya. Arkadaş önüne depoya günde altmış sefer.
Babam şuradan, şu Gökgöl'den.
Gel lan abi. Karşıya gidelim.
Hararım, hararım demiş, ısların üstünde duruyordun, var mıydı bana bir zararın demiş rahmetli tabaklı adama vermiş.
Böyle dönelim. Yolu demek benim.
Adam da oraya Gökgöl'ün orada dar yere varınca kuvvetli sel gelmiş, geçeceğim derken haydi.
Benim adım Cihan Carlos.
Bir yandan bir yana geçeceğim derken adam almış geri aşağı.
Allah Allah.
Emir vermiş.
Ya yağmur yağıp duruyor böyle. Sel olsa şu derelerde şuralarda su birikir kalırdı ya. Hiç.
Yok adam dün de işte böyle azıcık
Abi yukarılarda yine var ufak tefek. Ben bir ara çıktım da.
evvelki gün mü ne iyi yağmış da.
Tamam da biraz önce aha şu kutçulara yağıyor diyordu.
Alın. Öyle mi?
Kutçulara yağan yağmur nereye gitti?
Ee, o oraya ancak ıslattı.
Allah Allah. Buraya gelemedi.
Buraya sel gelir mi?
He ya. Biz de Adana'nın barajına var diye umut ediyor.
Eskiden kar yağardı da karın sel olurdu anam, kar sel olurdu.
Bu toprağına
Kar erirdi, yağmur yağınca onun sel olurdu.
İşte yavşan size. Ay ay.
Ende